Yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ilk defa High School Fleet paketinizi almanızı öneriyorum. Eğer bütçeniz varsa burada cidden almanız gereken bir gemi var. Bunun dışında bir tane de müzayedeye gemi koyacaklar. Bundan bahsedeceğim size. Ama arkadaşlar bu gemileri almanız lazım. Neden? Çünkü bu gemiler farklı. Yani normalde premium gemiler biliyorsunuz birbirine çok fazla benziyor. Ya da başka bir ülkenin mekaniğini işte farklı bir ülkeye koyuyorlar. Bu şekilde oyna diyorlar. Yani örnek olarak aklıma gelen en basit şey Hyuga gemisi mesela. İşte Fransızların hızlı mermi doldurma yeteneğini Japon gemisine koymuşlar. Farklı bir gemi diye satıyorlar. Ama High School Fleet'te böyle bir durum yok. High School Fleet'teki şu gemi, HSF Harekaze gemisi tamamen Japon özelliklerini taşımasına rağmen tamamen farklı bir gemi. Yani neyden bahsediyorum? Arkadaşlar zaten anlamışsınızdır. İlk önereceğim gemi HSF Harekaze. Şimdi Harekaze Japonların iki ağacını da muhteşem birleştiren bir gemi. Buradan göstermeyeyim size. Bendeki versiyondan göstereyim, daha kolay olur. Arkadaşlar HSF Harekaze'nin 3 tane gövde seçeneği var. Birincisi için konuşuyorum, ikincisini ayrı konuşacağız. O çok önerdiğim bir gemi değil. Gövdeyi seçtiğiniz zaman geminizin uçak savarı değişiyor, silahları değişiyor. Peki bu değişiklik neye yarıyor? Arkadaşlar mesela dandik gövdeyi kullanırsanız 1.4 gövdesine. Bu arada 1.4 dediği animedeki bölüm sayılarının adı. O yüzden öyle 1.4 yazıyor. Şaşırmayın ona. Normal bir Japon muhribi oluyorsunuz. Yavaş ateş ediyorsunuz. Sert vuran patlayıcı mermileriniz var. Toplarınız yavaş dönüyor. Ondan sonra iki tane torpido tüpünüz var atabildiğiniz. Normal bir Japon kruvazörüsünüz. Peki diğer donanımı kullanırsanız, şöyle 11-12'yi kullanırsanız bu sefer de Amerikan muhribine dönüyorsunuz. Amerikan toplarınız var. Yine iki tane torpidonuz var. Sisiniz var. Normal bir sis. Ama asıl mucize şu topları kullandığınız zaman 4-10 gövdesine. Arkadaşlar bunu kullandığınız zaman bir, Japonların Akizuki topuna sahip oluyorsunuz. Yani şu ağaçtaki topuna, Harugumo'nun o muhteşem toplarına. İkincisi Kagero'nun olduğu ağacın, yani bu ağacın torpidolarına sahip oluyorsunuz. Devasa hasar vuruyorsunuz. Torpidolarınız gayet güzel, hızlı bir şekilde doluyor. Üçüncüsü hala sisiniz var. Normal hasarınız da yüksek. Ve çok hızlı ateş edebiliyorsunuz. Geminin, ağacın diyecektim. Mucizesi arkadaşlar bu 4-10 gövdesi. Bunu kullandığınız zaman Japon gemisi olmanıza rağmen çok yüksek hasar potansiyeliniz var. Çünkü o güçlü olan toplara sahipsiniz. Aynı topları koruyorken bir yandan da güçlü torpidolara sahipsiniz. Ve bununla da bitmiyor. İsterseniz yani sisi kullanmak yerine torpido yükleme hızlandırıcısını da kullanabiliyorsunuz. Ki bunu kullanırsanız zaten arkadaşlar vereceğiniz torpido hasarı aşırı yüksek. Bakın 10 kilometrelik torpidolarınız var. 8 tane atabiliyorsunuz. 17.000 vuruyor tanesi. Bunu kullandığınız zaman toplamda 8, 8, 16 tane torpido atabiliyorsunuz. Ve yine hızlı bir şekilde doluyorlar. 90 saniye gayet uzun denemeyecek bir süre. Bu gemi arkadaşlar benim Japonlar arasında diyecektim. Japon muhripleri arasında diyelim. Bütün gemileri katmayalım.
En iyi gördüğüm gemi. Çünkü ateş savaşmak istiyorsanız savaş potansiyeliniz var. Torpido atmak istiyorsanız, torpido botu olarak oynamak istiyorsanız bunu yapma potansiyeliniz var. İki açıdan da size bir seçenek sunuyor. Diyelim ki ateş edemeyeceğiniz daha güçlü muhriplere karşıysanız o zaman torpido botuna dönün. Ya da diyelim karşıda çok fazla torpido botu oynayan muhrip var. Sizinle savaşmak istemiyorlar. O zaman toplarınızı alıp paramparça edin adamları. Bu geminin arkadaşlar tek zayıf yanı, cidden zayıf gördüğüm kısmı, canı düşük. 13.300 cana sahipsiniz. Tier 8 için düşük bir can. Bu yüzden kaptan yeteneklerinde şunu almanızı öneririm. Zor ölüm yeteneğine. Bunu aldığınız zaman canınız güzel 15.000 16.000 lira falan geliyor. Gayet yeterli olacaktır diğer muhriplerle savaşmaya. Sizin zaten bir muhribi arkadaşlar hazırlıksız yakalamanız da çok büyük bir ihtimal. Çünkü geminin gizliliği de güzel. 5.4 kilometre. Neredeyse bir denizaltı kadar gizliliğe sahipsiniz. Çoğu gemiye daha onlar sizi fark etmeden önce siz nişan alıp ateş edebiliyorsunuz. Bu da HSF Harekaze'yi güçlü yapan özelliklerden bir tanesi. O yüzden eğer alabiliyorsanız bu gemiyi almayı mutlaka öneririm. HSF Harekaze 2'ye gelirsek, 2 biraz daha problemli bir gemi arkadaşlar. Şimdi HSF Harekaze 2'nin farkı ne derseniz hidrosu var. Ama hidro karşılığında gemi şu ana toplarını seçme özelliğini kaybediyor. Ve çok yavaş ateş eden bir Amerikan topuna sahip oluyorsunuz. Bakın şu toplar. Onları da size şöyle göstereyim. 3 tane tekli top. 5 saniyede doluyorlar. Yani güzel bir hasarları var. Zırhlayıcı mermileri cidden güzel hasar veriyor. Elbing'den sonra en yüksek zırhlayıcı mermi hasarı olan gemiler bunlar. Ama zırhlayıcı mermi hasarı yani rakip muhriplerle savaşırken çok fazla kullanacağınız bir şey değil. Biraz daha hafif kruvazörlere karşı atabileceğiniz bir şey. İkincisi DPM'iniz çok düşük. Yükleme süreniz çok yüksek olduğu için verdiğiniz hasar potansiyeli çok düşük kalıyor. Yani hidroyu kullanıp rakip muhripleri ben sisteyken ortaya çıkarayım falan diye düşünseniz de ki Alman hidrosu var gayet kaliteli. Ya vereceğiniz hasar çok düşük olacağı için değersiz olacak. Yani oyunda biliyorsunuz artık radar muhripleri var. Radar muhripleri varken zaten hidronun anlamı biraz daha düşük kalmaya başladı. Bir de hidroyu kullansanız bile yani bu toplarla bir muhribi öldürebilmeniz çok kolay değil. Hatta çok zor desek daha doğru olur. O yüzden bu ikinci gemiyi önermiyorum. Ama ilk gemi kesinlikle oynamaya değecek olan gemilerden bir tanesi. İlk geminin arkadaşlar atış menzilini uzatırsanız, onu odaklı oynarsanız savaş gemilerini farmlamanız da mümkün. Silahlarınız hızlı bir şekilde ateş ettiği için alev çıkartabilirsiniz bol bol. Sadece 3 tane olsa da gayet yeterli. Ama Harekaze'de bunu yapma şansınız da yok. Çok yavaş ateş ediyor gemi cidden. HSF Hiei gemisini geçebilirsiniz. Bu Kongo'nun kopyası. İşinize yarayacak bir gemi değil. Komutanlar arkadaşlar herhangi bir özellikleri yok. Sadece ekstradan seslendirmeleri var. Yani seslendirme isteyen kişiler olabilir ama onun dışında Ekstra bir savaş yetenekleri olmadığı için hani onları alın demeyeceğim size. Şimdi en sonda arkadaşlar burada olmayan, doğrusu burada gözükmeyen bir gemi var. O gemiyi de müzayedede satacaklar. Graf Spee. Şimdi HSF Graf Spee güzel bir gemi. Ama müzayedede ne kadar para vermeniz gerekecek bilmiyorum. Çünkü müzayede biliyorsunuz oyuncular koydukça açık arttırma gibi artıyor. O yüzden biraz kontrol edin. Eğer çok fazla krediniz varsa Graf Spee'yi almanızı öneririm. Ama çok fazla paranız yoksa müzayedeye koyabileceğiniz, o zaman boş verin derim. Çünkü yani aşırı fazla para harcayıp almanız gereken bir gemi değil. Ama alırsanız neler kazanacaksınız? Arkadaşlar Graf Spee'de şuradan şöyle fırçalayı göstersem daha kolay olur. Tier 6 Alman. Graf Spee bizim küçük savaş gemimiz. Şimdi oyundaki zırhı bayağı nerflü. Hani denge olması açısından. Ama şöyle bir özelliği var arkadaşlar Graf Spee'nin. Graf Spee'nin topları Scharnhorst topları. İsabeti felaket Alman savaş gemisi topu olduğu için. Ama vurduğu zaman cidden ağır vuran bir top. Yani 8000 kaç vuruyor bu? 6820. Büyük ihtimal kaptan yeteneği var diyedir o. 8820 mi? Tamam. Benim körlükten göremiyorum arkadaşlar. Sağ alta koymuşlar. Benim sağ gözüm kör olduğu için sağ alt tamamen işkence gibi okuması. 8820'ymiş o. Şimdi 8820 hasar tek bir mermi için 6 tane attığınız zaman eğer bir kruvazörü açık bir şekilde yakalarsanız, ki zaten siz bir kruvazör olduğunuz için rakip gemiler çok güçlü bir top beklemiyor genelde. Kruvazörlerin açık verdiğini, hata yaptığını görürsünüz. Öyle hata veren bir gemiyi şu pozisyonda ateş ederken yakalarsanız arkadaşlar şurasını vurabileceğiniz şekilde geçmiş olsun. Biraz şanslıysanız mermileriniz yok edebilir adamı. En kötü bir tane köşk vuruşu alsanız bile 8800 gayet güzel bir hasar. Ancak bu topların şöyle bir zayiatı var. Overpen çok fazla atabiliyorlar. Şimdi Scharnhorst arkadaşlar Tier 7 gemisi olduğu için eğer siz çok zayıf zırhlı bir gemiye ateş ederseniz zırhlayıcı mermiyle overpen atıyorsunuz. Ya da mesela şu ön tarafını vurursanız, geminin şu arka tarafını vurursanız, bunlar overmatch edemeyeceğiniz yerler olduğu için top buraya geldiği zaman overpen atıyor. Yine üst kısım da geçerli. Yani çoğu kruvazörde sadece şu alt kısımlarını vurduğunuzda köşk hasarı atabiliyorsunuz ya da yüksek ağır hasar verebiliyorsunuz. O yüzden bunu aklınızda tutmanız lazım. Ama oynaması gayet eğlenceli gemilerden bir tanesi bu toplardan dolayı. Bir de rakip hata yaparsa size o köşkünü gösterip size ateş edebilirseniz o zaman oynaması daha da eğlenceli oluyor. Bir de ekstradan bu gemide farklı olan şey arkadaşlar, torpidosu normal Alman torpidolarından farklı. Bütün Alman gemilerinin torpidosu 6 kilometredir. Bu gemide 8 kilometre ve açısı süper. Şöyle nasıl göstereyim size? Sırt üzerini kapatalım. Torpidolar burada ya arkadaşlar. Bunları arkadan kaçarken şöyle kısımda bile atabiliyorsunuz. Yani siz kaçarken arkanızdaki kişiye torpido atmanız çok kolay.
Ve torpido açısı da gayet geniş. O yüzden bir savaş gemisinizi peşinize takarsanız ya da bir kruvazör sizi kovalıyorsa ona arkanızdan bir torpido atmanız çok kolay oluyor. Ön tarafa torpido atmak istiyorsanız da açınız gene iyi oluyor. Yani çok fazla köşk göstermeden torpido atabiliyorsunuz. Ve bu torpidolar acıtıyor da. Yani 13.700 tier 6 bir gemi için gayet güzel bir hasar. Hızlı doluyorlar. O yüzden mesela bu torpidolarla bir savaş gemisine sürpriz saldırı yapmayı deneyebilirsiniz. Ya da bir kruvazöre dediğimiz gibi sizi kovalıyorsa torpido ile beraber avlamaya çalışabilirsiniz. Almanlarda 8 kilometre torpidoyu kimse beklemediği için çoğu kişiyi gafil avlama şansınız oluyor. O zaman arkadaşlar bugün diyeceklerim bu kadar. Sizin aklınıza kalan herhangi bir şey varsa yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ayrıca şu anda ismini görmüş olduğunuz kanalımızdaki videoların oluşturulmasına destek sağlayan üyelerimize teşekkür ederim. İsterseniz siz de videoyu beğenerek ya da yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.